Not Format TV'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yine bir yurt dışı alışverişi, AliExpress alışverişinin paket açılımında birlikteyiz. Bu ne arkadaşlar? Bu bir Google Cardboard'un yan sanayisi gibi bir şey. iBlue diye bir <laughs> markası var. Şimdi bunu açacağız ve kurulumunu birlikte yapacağız. Ben bundan iki tane aldım. Tanesini 1,5 dolara aldım. Bana bunun oradan gelmesi arkadaşlar 13 gün sürdü. Ben daha önce bir sürü alışveriş yaptım. 1,5 ayda bile gelen olmuştu. 13 günde gelince bunu çok şaşırdım. Şimdi paketimizi açalım ve kurulumunu yapalım. Ve burada diğerini açtım arkadaşlar. Ben hazır. Bunu bayağı internetten falan bakarak yaptım. Hatta işte sonra ortaya böyle bir şey çıkacak işte. Şurada mıknatısı falan var. Sonra buralarını hep böyle sağlamlaştırdım şeyle, yapıştırıcıyla, sağlam bir yapıştırıcıyla falan. Bu böyle gayet güzel oldu. Buraya telefonumuzu yerleştireceğiz. Hatta şöyle ben size göstereyim telefonu nasıl yerleştirdim. Şöyle yerleştiriyoruz. Buradan da şu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Ortaya böyle bir şey çıkacak. Şimdi açıyoruz. Yavaş yavaş açıyoruz. İçindeki şey karton olduğu için dikkat ediyorum açarken. Yırtmayın. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar içinden. Daha önce açtığım için şunu biliyorum yani. 2 adet mıknatısımız var içinde. 2 adet de merceğimiz var. Bunlar cırtlar. Şu cırtları da şöyle koyayım. Şimdi de şu eski yaptığıma baka baka kurulumuna geçelim. Şuralarda bunları böyle çıkarmanız gerekiyor. Keserlerken tam kesmemişler bilerek. Ama dikkat edin, şunlar, şu kare şey dikdörtgen olanlar birazcık inatçı olabiliyor. Tam bıçak kesmemiş herhalde onları. Yırtmayın çıkarırken bunları. Bak mesela ben yırttım. Şöyle. Heh. Bunları da çıkaralım ki sonradan bizi uğraştırmasınlar.
Şu an çıkarılacak bir şey kalmadı sanırım. Evet. Evet, şimdi nasıl yapıyorduk? Şöyle şunlar da kalmış yalnız. En sıkıntılı yerleri kalmış. Şimdi mercekleri poşetin arasından çıkaralım. Bu merceklerin tersi düzü var mı? Var. Şu birazcık daha bombeli tarafını şu şekilde yerleştireceğiz. Şuraya yuvasına yerleştiriyorum. Bakalım şöyle elimizle hissedebiliyoruz hemen zaten. Diğerini de buraya yerleştirdim. Şu şekilde de kapatıyorum. Bakın 3 tane katman var. Arasında mercekler. Bu şekilde. Ve ben şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Bunu sürekli elimizde hareket ettireceğimiz için biraz işte mercekler yerinden çıkıyor, bilmem ne yapıyor falan. Kurulum esnasında tabii, kullanırken değil. O yüzden ben çift taraflı bantla aralarını sağlamlaştırmayı düşünüyorum. Siz de elinizde çift taraflı bant varsa böyle bir şey yapabilirsiniz. Şu şekilde. Ben de bunlardan bahsediyorum işte arkadaşlar. <laughs> Düştü mercekler yani. O yüzden dikkat ediyoruz. Şöyle tekrar yerleştiriyorum ben. Aynı işlemi diğer iki katman arasına da uygulayacağız. Şöyle. Sanırım oldu. Merceklerimizi de silelim kendi yöntemlerimizle.
Daha çok Türk yöntemi.
<laughs> Aynen. Şimdi şöyle bir parçamız var. Bu buraya denk gelecek. Ama daha öncesinde şunu kurmamız gerekiyor. Şöyle bunun kurulumu böyle basit gibi gözüküyor. Aslında basit ama ben mi zorlaştırıyorum onu bilmiyorum. Şöyle. Bu yanlış <laughs> bükülmüş. Ben de o yüzden uğraşıyorum. Şu şekilde bunu da şöyle yapıyoruz. Şöyle bir şeyler olacak. Ha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çözdüm olayı. Az kaldı. Olmadı. Çözememişim. Şimdi diğer yaptığımdan kopya çekeceğim. Nasıl yaptıydık biz bunu ya?
Şundan kopyamı çektim. Burayı şu şekilde katlıyorum. Şöyle şey yapıyorum. Böyle. Bakın şu ufak mıknatısın olacağı yer iç kısımda büyük kısım, şu büyük delik dış kısımda olacak ki şöyle işte içeriden dışarıdan tutturacağız onu. O en kolay iş. Onu o yüzden şimdi yapmıyoruz. Ben şunu da tabii ki çift taraflı bantla yapıştıracağım. Yoksa bu beni yani hasta edecek. <laughs> O yüzden bunu da çift taraflı bantla yapıştırmakta fayda var. Bunu da böyle yapıştırıyoruz. Sonra şu kısmımıza geliyor sıra. Bu kısım da çok önemli. Burası şu şekilde duracak arkadaşlar. Şöyle. Bu gerçekten zor. Çünkü çok fazla. Burası biraz sıkıntılı kısım arkadaşlar. Şunu şöyle yapıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Bu şu gördüğünüz eleman şu şekilde tutuyoruz. Heh, yanlış oldu. Bu şekilde şöyle şu çukura girecek alt kısmı, üst kısmı da şuraya girecek ve şu, bu da en önemli parça. Bunu da şu şekilde şu delik olan kısmını şu kartona denk getiriyoruz. O kartonun bir çıkıntısına. Bayağı bir ter döktüm ama sonunda oldu. O zaman <laughs> şurayı bir tutsana. Şurayı bir tut, ben çift taraflı bant koparayım orası için. Şunu şuraya yapıştırdım. Bunu da şuraya yapıştırıyorum. <laughs> Allah'ım. Bu çok sinir bozucu bir şey ya. Şimdi şunları da sökeyim tekrar. Çok sinir bozucu ya. Yani bunu yaparken sabırlı olmak lazım. Çünkü her parçasını birbiriyle tuttururken illaki aradan kaynayan, kaçan falan bir şeyler oluyor. Yani ben bunu çift taraflı bantla bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şu parça nerede? Şu parça nerede? Bak yine o parça, o önemli dediğimiz parça yine Bir yerlerde takılıyor kafasına göre. Evet. Dediğim gibi ben çift taraflı bantla yapmayı tercih ettim. Bu videoda 50 kere çift taraflı bant dedim.
Ünlü oldu.
Aynen, çift taraflı bantın reklamını yaptık. <laughs> Şimdi yani siz bunu şu lastikle de yapabilirsiniz ama gelin görün ki bu lastikle daha önce yapmaya çalıştığım için tecrübelerime dayanarak söylüyorum ki çok imtihan, tam bir imtihan yani bu lastikle yapmak. Çok sağlam değil çünkü. Şimdi de gelelim önemli bir parçamıza daha, cırtlar. Şimdi cırtları siz eğer aklınıza takılırsa, eğer aldığınız şu an kurmak için izliyorsanız bu videoyu arkadaşlar, şöyle şu şekilde ben buraya şu kancalı kısmı yerleştirmeyi tercih ettim ve bir sıkıntı yaşamadım. Siz de öyle yaparsanız bir sıkıntı yaşayacağınızı pek sanmıyorum. Şu şekilde buraya da şu yünlü gibi kısmı yerleştirmeyi tercih ettim. Dur bakalım nereye denk geliyor. Böyle denk geliyor. Birazcık daha şöyle olsa şurası iyi. Şu bölge iyi. Bunlar hep milimetrik hesaplar falan filan değil tabii ki, göz kararıyla yapıyoruz işte olduğu kadar. Bakın şu içindeki uyuz parça var ya, bunu kesinlikle ve kesinlikle yapıştırmalısınız ya. Bu yüzden yapıştırdım işte ben. Neyle? Tabii ki çift taraflı <laughs> bantla <laughs> yapıştırdım. Böyle oldu. Çift taraflı bandı icat edenden Allah bin razı olsun. Mıknatıslarımızı yerleştiriyoruz. Mıknatıslarımızı şöyle bir tanesini içe yerleştiriyoruz. Diğerini de deneyerek yapışan tarafını, evet, yapışan tarafını buraya yapıyoruz. Bu mıknatıs ne işe yarıyor arkadaşlar? Böyle işte şu şekilde bakarken şöyle, nerede mıknatıs lan? Heh, diye düşünmüyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz, işte aşağı yukarı yapıyorsunuz ve böylece telefonunuzun da eğer mıknatısa duyarlılığı varsa seçme tuşu olarak kullanıyorsunuz bu mıknatısı arkadaşlar. Böyle de düşünmüş.
Zaten nokta oluyor böyle orada. Ona göre hareket et.
Aynen öyle. Aynen. Bunu da böyle yapmış olduk arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi uğraştıran bir şey. Eğer arkadaşlar bizim bunlarla videolar izlememizi ve hani ona karşı tepkilerimizi falan görmek istiyorsanız bir videoda bu videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.